Matador ailesine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Trade Sanatçısı. Bugünkü videomuzun konusu BTT Coin, Bittorent. BTT olarak bildiğimiz Bittorent, Türkiye'de Türk yatırımcıların oldukça sevdiği, ilgi duyduğu, merak duyduğu bir coin. Ben de şimdi BTT Coin'i sizin için analiz edeceğim. Onun öncesinde kısa bir genel piyasa analizi yapalım. Her zaman olduğu gibi. Bitcoin'de bugün çok güzel bir yükseliş geldi. Twiter üzerinden de belirttiğim bölgelerden tepkilerini aldı. İkili dibini oluşturduktan sonra yukarı doğru hareket başladı. Hareket tam olarak çizdiğim yerden dönmüş. Görmüş olduğunuz gibi 63.700 seviyesi önemli direnç seviyesi. Oradan sekmiş. Şu anda düzeltmesini yapıyor. O güzel bir düzeltme. Yine altcoin'lerde alım fırsatı veren bir düzeltme. Buradan sonra en fazla bu düzeltmenin 62.000 seviyesine, 62.100 seviyesine kadar geleceğini düşünüyorum. Buradan tekrar yönünü yukarı çevirecek. Bu bölgenin üzerinde 4 saatlik mum kapanışı da bize yeni ATH seviyemizi getirecektir. Ethereum'da ATH'a koşuyor şu anda. Bu bölgenin üzerinde, yani 4200 seviyesinin üzerinde 4 saatlik mum kapanışı demek yeni ATH'ın gelmesiyle sonuçlanacaktır. Trend çizgisi üzerinde zaten devam ediyor yükselişine. Dominansa bakacak olursak Bitcoin dominans şu anda yükselişe başladı. Bu bölgeden tepkisini zaten dün almıştı. Dünkü videomuzda anlatmıştık. Şu bölgenin üzerinde, yani ana direnç seviyesinin üzerinde kapanışı geldi. Ancak tutunamadı. Şu an aşağıya doğru bir sarkma söz konusu. Şu an Bitcoin'in yükselmesi, dominansın düşmesi çok olumlu bir haber altcoin'ler için. O yüzden hodl'daysanız zaten hodl'unuza devam edin. Yükselişler devam edecek. Çok az daha sarktıktan sonra, yani bu bölgelerden en fazla tepki alıp yönünü yukarı çevirir dominans. Ondan sonra zaten altcoin rallisinin başlamasını bekleyeceğiz. Bir hamle yapmayacağız. Bu bölgelerden aşağı salınım başladığı zaman da altcoin rallisi gelecek. Evet. Günün konusuna gelelim. BTT coin. Birçoğumuzun içeride kaldığı bir coin bu. BTT coin çok fazla soru geliyor. Geçen rally'nin yine şampiyonlarındandı. Görmüş olduğunuz gibi 4 Nisan tarihinde, pardon 5 Nisan tarihinde ATH'sini yaptı. 0.1, 0.13, 0.135 seviyelerine kadar yükseldi. Daha sonra yine sert düşüş, Mayıs sert düşüşünde nasibini alanlardan bir tanesi. Şu anda BTT coin için dibe çok yakın diyebilirim. Belki burası en büyük dip değil. Yani şu bölge şu anda dibin dibi. Ancak şu anda BTT alım konumunda, alım konumuna çok yakın.
Normalde portföyümde bulundurmadığım ancak bu duruma özel bulundurduğum bir coin. BTT yeri çok güzel, yeşil alan, yoğun talep bölgesi. Bu bölgenin altına sarkması ileri yönlü sert hareketlere sebep olur. Buradan yoğun alımlar gelir. Zaten RSI şu an 50 seviyesinde seyrediyor. Uzun süredir 50 seviyesinde seyrediyor. 50'nin altına kırması buralardan tepki alacağı anlamına gelir. Bu bölgeden dönecektir. Bu bölgeye kadar eğer yüklü alım yapacaksanız bu bölgeyi bekleyebilirsiniz. Yani çift 0.30 bölgesini bekleyebilirsiniz. Ancak günlük trade ediyorsunuz veya kısa vade düşünüyorsunuz. Direkt bu bölgeden de alım yapabilirsiniz. Şu an durumu güzel. Ciddi bir sıkışma var BTT'de. Ciddi bir sıkışma var. Bitcoin'in Temmuz ayında yine yükselişine başlamasıyla birlikte BTT'de yine Dent, BTT Hot üçlüsü güzel bir yükseliş sergilemişti. Ancak Bitcoin'in ikinci yükselişinde, yani bu ATH'ı gördüğümüz günlerde BitTorrent'ten herhangi güzel bir yükseliş göremedik. Olduğu yerde kaldı. Sıkışma var. Düşen trend yapısını henüz bozmuş değil. Düşen trend yapısının üzerindeki kırılım 4 saatlik hatta günlük kapanıştan sonra bu bölgenin kırılımıyla üzerinde kapanışıyla bu bölge çok hızlı gelecektir. Alım fırsatı bile vereceğini zannetmiyorum. Bu kırılımlar geldikten sonra alım fırsatı vermez ve bu bölgenin üzerinde kapanışta öncelikle şunu söyleyeyim. Yıl sonuna kadar ATH beklentim yok BTT Coin'de. Ancak bu bölgenin kırılımı bize çift 0.77'yi gösterecektir. Eğer şu bölgelerden oyuna girdiyseniz BTT'de biz burada zararı kabul etmenizi öneririm. Ancak oyuna yeni giren oyuncu bu bölgede düşüşlerde veya bu yükselişi görüp buralarda girdiyseniz ve daha sonra şu an zarar durumundaysanız çift 0.77'ye kadar bir yükselişi bekleyin. Yani hodl'daysanız hodl'unuza devam edin. Yeni girecek olan arkadaşlar da şu an çok güzel alım fırsatı var BTT BitTorrent'te. Yeni oyuna girecek arkadaşlar bu bölgeden alımlarını kademeli olarak yapabilirler. Stopunuzu da bu bölgenin altına koyabilirsiniz. Hemen bakalım. Stop seviyenizde bu bölgenin altına koyabilirsiniz. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. BTT Coin hakkında analizim bu şekilde, görüşlerim bu şekilde. Yükseliş bekliyorum. Güzel alım bölgesinde olduğunu, oyuna girmek istiyorsanız bu bölgelerden alımlarınızı kademe olarak stop koymak şartıyla yapabileceğinizi ilettim.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bizlere sormak istediğiniz sorular varsa sosyal medya platformu üzerinden sorularınızı iletebilirsiniz. İncelememi istediğiniz coinler veya güncel piyasa ile ilgili sormak istediğiniz sorular varsa sosyal medya linklerimizi açıklama kısmına bırakıyorum. Video sizin için açıklayıcı olduysa beğen butonuna basıp bize destek olabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Adios, muchos gracias.